Herkese merhaba arkadaşlar, ben Haktan. Ee, bugün yepyeni bir bölümle sizinle beraberiz. State of Decay oynuyoruz. Ee, bir gruba girdim. Grupta üç erkek var. Belki dışarıda yani erzak aramaya çıkmış olanlar vardır da ben daha görmedim. Çünkü az önce girdim. Bir önceki videoda kaldığım yerden devam edecektim aslında. Oyuna girince bir sürprizle karşılaştım. Oyun kaydolmamış. Ee, internetten araştırdım, kaydetmeye falan çalıştım. Kaç kere girdim oyuna, yine kaydetmiyor da. Bunu yapmaya çalışacağım. Olur inşallah. Ya olur aslında da. Olur olur. Bir bakalım envanterimizde neler var. Bir şey yokmuş. Fakir bir grubuz. Bunlara barikat yapalım. Ay, şimdi ne yapsam? Ne yapsam? Ne kaldı? Bakalım cam kaldıysa camları şey yapalım. Şuraları bir tamamlayalım mı? Yoksa içeriği zombiler basıyor. Niye olmuyor lan buralar? Her neyse. Bu ne ya? Abi hiç mi hafif silah olmaz ya? Bu ne ya? Bakalım. Ben çıkıyorum lan. Adam akıllı durun, tamam mı? Ders çalışın evde. Geri zekalılar. Ya zombiler basmış, bunlar kitap okuyor. Her neyse. Dur ya. Niye buraya geldik ki biz? Şurada bizim bir şekil mi şekil bir arabamız vardı. Kapıyı da çok ciks açarım. Şuralara bir bakalım.
Ee, şimdilik erzağa nedense pek önem vermedim. Silah arıyorum ben. Yani silahtan kastettiğim tabanca değil. Balta gibi bir şey arıyorum da bulamadım bir türlü. Bir bakalım. Belki burada bir şeyler vardır. Şu etrafı bir anlayalım. Ya çok yavaş kontrol ediyor etrafı. Çok sinirimi bozuyor. Bir şey yokmuş. Öyle anladım. Bakalım. Hı. Anlatmıştım bir önceki videoda. Ee, gruba girebilirsiniz diye. Bu ne? Bunu bir alalım. Sana gerek kalmadı adamın. Heh, bu daha hızlı. Heh, iyi. Ama bir baltamız olsaydı çok da kötü olmazdı yani. Çünkü balta çok fazla kan içerdiği için çok eğlenceli oluyor. Senin üstünde bir deneyelim bu silahı. O ne lan? Ya şu şeye sinir oluyorum. Dövüşürken çok fazla enerjimiz gidiyor. Hadi koşarken anlarım da. Hadi dövüşürken anlarım. Kendini koruyunca bile enerjim gidiyor. Oyunun o yönü biraz kötü olmuş. Çok sinirimi bozdu. Ya oyunun kötü yanlarından birisi de şey. Gece olunca uyuyamıyorsunuz herhalde. Geceyi geçiriyorsunuz. Yani uyanık geçiriyorsunuz. Yani Minecraft'taki gibi yatağa geçip uyuyorsunuz. Sonra etrafınızdaki zombiler yanıyor, geberiyor. Öyle değil. Herhalde. O kadar emin konuşmayayım. Burayı kontrol etmişler. Üstünde çarpı işareti olan yerler kontrol edilmiş yerler. Bir de e, kırmızı olan yerler var. Oraya oyunu yükleyecekseniz eğer sakın gireyim demeyin. Yani ölüm fermanınızı yazmış olursunuz. Çünkü orayı zombiler işgal etmiş oluyor. Eh. Bakalım ne varmış. Bu ne lan? Vay, iyi. Bunu alalım. İki tabancamız burada var. İki tane evde var.
Abi tabanca ararsın çıkmaz. <clears throat> Şunu da alalım. Çantamız bayağı bir büyüdü. Yakında envanter full diyecek. Ee, çantaya eklediklerinizin bir kilosu var. O kiloyu geçtikten e, kilo kilosu çok fazla ağır olursa eğer adamımız taşıyamayabiliyor. O yüzden envanter full diyor. Bu ne lan? Çim biçme makinesi varmış. Buranın sahibi psikopat herhalde. Çim biçme makinesiyle zombi öldürmüş. De üç tane çim biçme makinesi sen ne yapıyorsun? Boşuna masraf. Ne oluyor lan? Buraya bak. Eve dönelim. Eve dönelim. Envantere koyalım bulduk, bulduğumuz eşyaları. Şurayı da arayalım. Sonra videoyu bitirelim. Allah, sen nereden çıktın? Şurayı da arayalım. Bu ne ya? Bir balta bulamadık. Her şeyi bulduk, bir balta bulamadık. Oyuncak bebek bulduk, balta bulamadık. Ay. Git ya. Bu nasıl? Bu da iyi aslında. Bunun adı neydi lan? Hamuru açıyorlardı herhalde bununla. Hatırlamıyorum. Burayı da kontrol ettik. Çıks bir çıkışımız olsun James Bond gibi. Allah, zombi ordusu var da. Ama bizim adamlardan birisi herhalde orada. Çünkü orada yeşil bir insan işareti var haritada. Ona bir bakalım. Şurayı herhalde zombiler işaret edecek de. Neyse kardeşim hiç girme ya. You shit. Fuck. Bak bak hayır. Orada arabamız çok çikistir kendisi.
Allah. Gir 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 eve gir. Gir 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 gir. Soru işareti var. Hiç girmeyelim, hiç girmeyelim. Allah Allah. Nereden girecektik lan? Geçtik herhalde. Gaza geldim, zombi çetesine kaldım. Evin girişini unuttuk. Heh. Böyle evin önünde de zombi çetesi var. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz sayın seyirciler. Siz adam mısınız mı? Arabam pert oldu ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.